Bugün ilk defa bir film özetiyle karşınızdayım ve bu videoda Squid Game'in 1. sezonunu keyifli ve hızlı bir şekilde sizlere özetlemeye çalışacağım. Ama videoya geçmeden önce sizden tek istediğim sadece videoya like atmanız ve kanala abone değilseniz de abone oluvermeniz. Şimdiden Allah razı olsun. Artık lafı daha fazla uzatmadan şimdi videomuza geçelim efendim. Birinci sezonun ilk bölümünde arka plandaki ses çocukların oynadığı kalamar oyununun kurallarını bize anlatıyor. Ardından da karşımıza dizinin başrol karakteri çıkıyor. Elemanın yaşlı anası kızının doğum günü için ona hediye alabilsin diye bu çapulcu arkadaşımıza biraz para veriyor. Ama bu iş bilmez eleman anasının ona verdiği parayı azımsıyor ve ondan biraz daha istiyor. Tabii annesi ona biraz daha para verse de anası gittikten sonra kadının zulasındaki kredi kartını alıyor ve kadının banka kartını da hortumluyor. Ardından da bu paralarla at yarışı oynuyor. İlk turda kaybediyor. Biraz sinir krizi geçiriyor ama sonunda 4 milyon won kazanıyor. Tam bir damlamanın tekiydi bu eleman. Hem parasız pulsuz hem de evine anasına zarardı. Ama bu sefer işler onun adına iyi gitti gibi göründü. Çünkü bu yarım akıllı arkadaşımız tefecilerden borç almıştı ve bu belalı adamlar ise bizimkinin peşine düşüverdi. Tabii nihayetinde yakalandı. Biraz sorunlu anlar yaşadı ve sırf tefecilerden kurtulabilmek adına kendi bedeninin tüm haklarını bu arkadaşlara devreden belgeyi imzalamak zorunda kaldı. Ardından biraz elini yüzünü temizledi ve ardından kızıyla buluştu. Bu arkadaş önceden evliymiş ve ardından boşanmış. Kızını yani ara sıra zorluklarla görebiliyormuş. Tabii çok az bir parası olduğu için çocukcağızı biraz fakirhane bir yere götürdü ama karnını doyurdu. Ve doğum günü hediyesi olarak kıza bir silah çakmak verdi. Yani bu arkadaşımız harbiden dibin dibiydi. Tam bir bitikti, aklı da pek kıttı. En azından ilk bölümde. Ama kızcağız babasına çekmediğini bizlere gösterdi ve babasının gururu zedelenmesin diye sürekli ona iyi davranmaya çalıştı. Nihayetinde eleman kızı eski karısına götürdü. Ardından eve gitmek için metroya gitti. Ama metroyu kaçırdı. İşte işler de tam burada değişmeye başladı. Çünkü tam bu sırada takım elbiseli eli ayağı düzgün bir eleman yanına geldi ve bizimkiyle konuşmaya çalıştı. İlk başta bizim arkadaş bunu reddetse de diğer adam bizimkine biraz para gösterince tabii ki konuşmayı kabul etti ve ardından bu adamın maksadı anlaşıldı. Bu arkadaş bizimkiyle bir oyun oynamak istiyordu. Eğer kaybederse her kaybında bizim arkadaşa 100 bin won verecekti. Parayı duyunca teklifi kabul etti. Oyun başladı ama kaybeden bizimki oldu. Parası olmadığı için parayı almama karşılığında diğer eleman bizim arkadaşı tokat manyağı yaptı. Ama onca tokadın ardından bir el kazanmayı başardı ve oyunu sonlandırdı. Ardından takım elbiseli eleman bizimkini çok büyük bir para ödülü olan oyuna davet etti ve kartını verdi. Bizimki biraz düşündü ama kartı alıp yoluna devam etti ve eve gitti. Anasına 100 bin wonu verdi. Anası ne yaptın bu parayı, nereden buldun, çaldın mı, çırptın mı yavrum dedi. Bizimki de ne çalacağım lan, emeğimin hakkından kazandım ben bu parayı dedi ve tatlı tatlı yemeğini yedi. Ama tabii sonrasında tadı tuzu kaçtı. Çünkü anasından kızının Amerika'ya yerleşeceğini öğrendi. Ama eğer çok parası olursa kızının velayetini alabileceğini bildiği için gemileri yaktı ve metroda ona kartı veren elemanı aradı. Oyuna katılacağım dedi. Ardından dışarı çıktı. Bir minibüs geldi ve bindikten sonra bir anda bayıldı. Gözünü açtığında kendisini 456 kişilik bir koğuşta buldu. Ardından biraz ortalık karıştı ama akabinde görevliler geldi. Tüm kuralları bizimkilere anlattı. Ardından hep birlikte ilk oyuna çıktılar. Kırmızı ışık, yeşil ışık. Çizginin sonunda bir bebek vardı. O görmeden çizgiye doğru yürümeleri ve geçmeleri gerekiyordu. Ama eğer bebeğe yakalanırlarsa eleneceklerdi. Tabii en sonunda bir kişi yakalandı Ve ortalık karıştı. Çünkü elenmenin anlamının hayatını kaybetme anlamına geldiğini bilmiyorlardı. Bu yüzden birçok kişi hakkı rahmetine kavuştu. Bayağı zorlu ve travmatik anlar yaşasalar da dizimizin ana karakterleri nihayetinde çizgiyi güvenli bir şekilde geçmeyi başardı ve bu bölümde şok etkisiyle sonlandı. Sonraki bölümün ilk sahnesinde hayatını kaybedenlere ne olduğunu gösterdiler. Ardından da olayların şokunu yaşayan oyuncular karşımıza çıktı. Tabii olanlar her birinde travmatik etkiler yarattı. En sonunda biz bu oyunu oynamak istemiyoruz, evime gideceğim, borçlarımı bir şekilde hallederim diyerekten millet isyan etmeye başladı. Ardından görevliler geldi ve bir oylama kararına vardılar. Çoğunluk eğer ki oyun oynamak istemezse herkesi salacaklardı. Ama tam tersi olursa oyunlar devam edecekti. Sonra da oylama başladı zaten. Ama insanlar oylarını kullanmadan hemen önce görevliler daha ilk aşamadaki para ödülünü insanlara gösterdi. Tabii devasa bir domuz kumbarasının içinde milyarlarca won'u görünce milletin nutku tutuldu ve bu durum oylamayı etkiledi. En sonunda sonuçlar %100 oranında, yani eşit bir şekilde sonuçlandı. Bu eşitliği bozacak tek bir oy kaldı. Bir numaralı olan Alzheimer dede. Bu dedenin de oyunları bitirme kararıyla birlikte çoğunluk oynamak istemiyoruz cevabını verdi ve böylelikle herkesi bir kuytuya fırlatıp milleti saldılar. Ama salmadan önce şöyle bir şey söylediler. Eğer kararınızı değiştirirseniz oyunlar kaldığı yerden devam edecek. Tabii bu söylem herkesin kafasında küçük bir yere ilişti. Akabinde herkes kendi yıkık hayatına geri döndü. Başrol karakterimizin bir arkadaşı vardı. Kendi mahallesinin gururu olan akıllı bir eleman. Tabii herkes onu öyle sansa da aslında bu arkadaş da fazlaca yıkık bir elemandı. Annesine yurt dışına iş seyahatine gidiyorum diyerekten oyunlara katılmıştı. Borçlarını kapayabilmek için. Öyle bir borcu vardı ki polisler artık onu arıyordu. Anasının malını mülkünü de borçlara yatırmıştı. Tabii kadıncağızın hiçbir şeyden haberi yoktu. Asıl başrol karakterimiz ise tüm bunların ardından evine gitti. Ardından anasını evde ararken hastanede buldu. Meğerse oğlunun yokluğunda kadıncağız fenalaşmış ve hastaneye kaldırılmış. Ve eğer tedavi edilmezse bu olay hayatına bile mal olacaktı. Ama yine de kadın hastaneden çıktı ve hayırsız oğluna yük olmamak için tedaviyi reddetti. Çünkü çok para gidecekti ve bunu karşılayamazlardı. Bizim eleman para bulabilmek için oradan buradan borç dilendi ama neticede eli boş kaldı. Başrollerden biri olan bir hatun daha vardı. İşte bu kızcağız da kimsesizmiş ve kardeşi de yurttaymış. Maddi durumları pek yerinde olmadığı için de kötü durumlar yaşıyorlardı. Kardeşini yurttan çıkartıp mutlu mesut yaşamak için paraya ihtiyacı vardı. Bir de başrollerden biri olan serseri bir eleman vardı. İşte bu arkadaş da kumar borçları yüzünden o oyunlara katılmıştı. Dışarı çıktıktan sonra borçlu olduğu kumarhanenin elemanları onu buldu ve tatsız olaylar yaşandı. Ama akabinde kaçmayı başardı. Sonraki sahnelerde o yaşlı ihtiyarı da gördük. Bir markette bizim ana karakteri gördü ve birlikte biraz oturup vakit geçirdiler. Sonra da ihtiyar ben oyunlara geri döneceğim evladım dedi bizimkine. Bizimki de şöyle bir düşündü ve dışarıdaki hayatın o oyunlardan daha beter olduğunu anladı. Tabii deminden beri bahsettiğim tüm ana karakterler de aynı fikirdeydi. İlerleyen sahnelerde de hepsi oyunun görevlileriyle iletişime geçti ve tekrardan oyuna katılmak için yola çıktı. Ama son sahnede bizim arkadaşı alıp götüren minibüsü bir polis takip etmeye başladı. Çünkü ana karakterimiz o oyundan kurtulduktan sonra direkt polis ofisine gitmiş ve olayları anlatmıştı. Ama hiçbir polis onu kale almamıştı. Çünkü anlattıkları deli saçması gibi görünüyordu. Ama minibüsü takibi olan polis bizimkinin şikayeti sırasında olaylara tanık oldu. Oyunun kartını gördü. Uzun zamandır kendi kardeşi de kayıptı. En sonunda evine girdi ve kardeşinin evinde Squid Game'in kartını gördü.
Lan harbi bu işte bir iş var dedi. Sonra bizim ana karakteri buldu. Ondan biraz bir şeyler öğrenmeye çalıştı ama bizimkinin morali bozuk olduğu için yardımcı olmadı. Polis de kendi bildiğini yaptı ve gizli gizli bizimkini takip ederken minibüsün peşine takıldı. Ardından da birçok minibüsün bir limana gittiğini gördü. Hepsi bir gemiye biniyordu. Polis arabasından indi ve minibüslerden birinin altına saklandı. Sonra da görevlilerden birini etkisiz hale getirip onun kıyafetlerini giyip kılık değiştirdi. Böylelikle oyunun içine sızmayı başardı. Sonraki sahnede bizimkiler tekrardan o yatakhanede uyandı. Bu oyunlardan galip çıkabilmek için kendi aralarında bir takım kurdular. Tabii bu stratejiyi diğer insanlar da uyguladı. Sonra da gelecek oyunun ne olduğunu tahmin etmeye çalıştılar. Ama onlar tahmin edemeden yeni oyuna geçtiler ve oyunun ne olduğunu gördüler. Çocukluk zamanlarında satın aldıkları şekilli şekerleri bizimkilerin önlerine verdiler. Bu şekilleri bozmadan kırmadan bir kalıp halinde çıkarmaları gerekiyordu. Ama bizim ana eleman tabii oyunun tam olarak ne olduğunu bilmediği için şemsiye şeklini seçmişti ve şekil seçiminin şeker için olduğunu anlayınca ağzı açık kaldı. Bir önceki oyunda olduğu gibi kaybedenler elendi ve bunu hayatlarıyla ödediler. Bizim ana tayfa ise sınavı geçmek için ellerinden geleni yaptı. Bizim avel eleman ise şekili tek parça çıkarabilmek için şekeri yalamaya başladı. Eritip bu sayede daha kolay çıkaracaktı. Diğer insanlar da onu gördü ve herkes şekerlere dil atmaya başladı. Neticede bizimki başarılı oldu ve bu sınavı geçti. Yani bizim takım bugün de hayatta kalmayı başardı. Tabii onlar oyunda hayatları için cebelleştiği sırada o polis memuru da olaylara adapte olmaya çalışıyordu. Bu sırada görevlilerden biri ondan şüphelenmeye başladı. Ama bu oyun sonlandığı sırada kaybeden oyunculardan biri görevlinin silahını elinden aldı ve onu rehin aldı. Rehin alınan görevli ise bizim polisten şüphelenen elemandı. Ve bu durumda bu arkadaşın sonu oldu ve hayatını kaybetti. Ama tabii bu durum bizim polisin işine yaradı ve bugünü de atlatmayı başardı. Sonrasında bizlere oyunculardan biri ve görevlinin biri bir yere giderken gösterildi. Bu oyuncu gizli bir şekilde içerideki birilerinden sıradaki oyunların ne olacağına dair bilgi alıyordu. Sonrasında da bu arkadaşa neden bilgi verildiği anlaşıldı. Meğerse oyunun görevlilerinden bazıları hayatını kaybedenlerin organlarının kaçakçılığını yapıyormuş. Bunun için bir doktora ihtiyaçları olduğu için ise bu arkadaşla işbirliği yapmışlar. Çünkü bu eleman bir doktordu. Tabii bizim polis ise tüm bu olanlara şahit oluyordu. Neyse sonraki sahnede işler iyice karıştı. Yatakhanede görevliler millete yemeğini dağıtmaya başladı. Ama serseri bir eleman ve ekibi karınları doymadığı için sıraya ikinci kez girdi ve başka insanların hakkını yedi. Tabii yemek alamayan diğer adamlar sen kimsin de benim hakkımı yiyorsun lan diyerekten bu arkadaşa çekişmeye başladı ve en sonunda kavga başladı. Nihayetinde bu serseri elemanı öyle bir dövdü ki hayatını kaybetmesine neden oldu. Herkes görevliler ona bir ceza verecek diye düşündü. Ama hayatını kaybeden elemanı bir tabuta koydular ve ardından o hayatını kaybettiği için domuz kumbarasına biraz daha para eklediler. Tabii durum böyle olunca serseri ve arkadaşları hiç oyun oynamadan herkesin içinden geçip nihayetinde para ödülünü kazanabileceklerini düşündü. Işıklar kapandıktan sonra ise etraf cümbüş yerine döndü. Çünkü herkes birbirinin içinden geçmeye başladı. Bizim ana karakter olan yufka yürekli, saf ve hayırsız evlat da mahallesinin gururu arkadaşıyla birlikte bir takım kurdu ve hayatta kalmak için diğer oyuncularla cebelleşti. En nihayetinde bizimkinin takımında olan yaşlı ihtiyar ranzaların en üstüne çıktı ve ben çok korkuyorum çocuklar yapmayın etmeyin diyerekten Sitem etti. Bu durumu kameralardan izleyen oyunun lideri herhalde yaşlılara olan saygısından ötürü bu olaya son verdi ve kaosu durdurdu. Ama sonuçta birçok oyuncu hayatını kaybetti ve domuz kumbarasında biraz daha para birikti. Sonraki sahnede ise bizimkiler kendi takımlarıyla biraz daha kaynaştı. Ertesi gün olduğunda yeni oyun için oyuncuları görevliler bir mekana getirdi. Burada 10 kişilik gruplar haline gelmelerini söylediler ve herkes takımını kurdu. Ardından da oyunun ne olduğunu gördük. Oyun halat çekme oyunuydu ve güç bu oyunda önemliydi. Ama bizim takım biraz güçsüz göründüğü için oyunu görünce biz bittik diye düşündüler içten içe. Serseri Dümbeleğin grubu ise full erkeklerden oluştuğu için kendine fazlaca güveniyordu. İlk tura bu serseriler ve biraz daha güçsüz bir grup çıktı ve nihayetinde serseri dümbelekler diğer grubu hayattan kopardı. Sonraki turda ise asıl bizim takım çıktı. Herhalde sonumuz geldi diye düşündüler. Çünkü karşılarında olan takım da full erkeklerden oluşuyordu. Ama takımımızın ihtiyarı, durun çocuklar hemen pes etmeyin. Bu oyunda her şey güçten ibaret değil. Çocukken de bu oyunu çok oynardım ve bir güreşçiyi bile rahatça yenerdim dedi. Ve oyunu kazanmak için olan stratejisini herkese anlattı. Nihayetinde yaptıkları strateji sayesinde karşılarındaki güçlü takımı yendiler. Yani bizim yaşlı ihtiyar her şeyin güçten ibaret olmadığını, tecrübenin de bir güç olduğunu bizlere gösterdi. Sonraki bölümde galip bir şekilde yatakhaneye geri döndüler. Serseri takım onları görünce fazlaca şaşırdı. Çünkü güçsüz bir grup olduklarını ve yenileceklerini düşünüyorlardı. Ama durum tabii ki böyle olmadı. Yine akşam olduğunda ve uyku vakti yaklaştığında bizim takım hayatlarını garantiye alabilmek adına yatakhanede bir barikat kurdular. Diğer serserilere karşı önlem olarak. Bu sırada diğer takımda olan o organcı doktor eleman da görevliler tarafından tekrardan göreve götürülmüştü ve biraz iğrenç işlerle uğraşıyordu. Tabii içerideki adamımız polis memuru ise tüm olanları şaşkınlıkla izliyordu. Ama garip davranışları diğer görevlilerin zamanla ondan şüphelenmesine neden oldu. Meğerse giydiği görevli kıyafeti organların kuryeliğini yapan elemana aitmiş. Bu yüzden diğer elemanla birlikte çıkarılan organları teslim etmek için yola koyuldular. Onlar giderken ise ameliyathanede işler karıştı. Görevliler bir sonraki oyunun ne olduğunu bilmediği için doktora söyleyemedi. Tabii durum böyle olunca doktor çileden çıktı ve diğer görevlinin içinden geçti. Ardından da kaçmaya başladı. Ama nihayetinde yakalandı ve neredeyse hayata alınacakken oyunların lideri adamlarıyla çıka geldi ve bu arkadaşın hayatını aldı. Tabii doktoru da indirdi. Çünkü oyunların kuralını bozmuştu ve bir sonraki oyunu önceden öğrenmişti. Yani bu arkadaşın doktoru ve o görevliyi indirmesinin tek nedeni oyunda haksızlık yapmalarıydı. Yani aslında organ mafyalığı yapmaları umrunda bile değildi. Neyse ardından bu hainlerden bir kişi daha olduğunu anladılar. Hainin numarası 29'du ve o kıyafeti bizim polis giyiyordu. Bu arkadaşlar da böylelikle polisimizin peşine düştü. Bu sırada ise polis kuryelik yapmak için birlikte gittiği elemanı indiriverdi. Çünkü o eleman bizimkinden şüphelendi ve ona bıçak çekti. Ardından ona yüzünü açtırdı. Polis de cebindeki silahı çıkardı. Ona doğrultunca o da yüzünü açmak zorunda kaldı ve sizin alet elemanlar kardeşimin hayatını aldınız lan diyerekten ona fazlaca sinirlendi. Çünkü bu arkadaş Arkadaşlarının organlarını aldığı birinin bir böbreğinin olmadığını duymuştu. Ve kendi kardeşi de zamanında bir böbreğini ona verdiği için organları alınan kişinin kardeşi olduğunu düşünmüştü. Ama bu pislik elemandan organları alınan elemanın aslında bir kadın olduğunu öğrendi ve böylelikle kardeşinin hala hayatta olma ihtimali olduğunu düşündü. Ama tabii bu o dümbelek elemanı masum yapmazdı. Bu yüzden polisimiz onu oracıkta indiriverdi. Ardından da tünellerde yola koyuldu ve gizli bir odaya çıktı. Bu odada yıllar boyunca bu oyuna katılan herkesin bilgileri vardı. En sonunda zamanında oyunu kazananların listesine ulaştı ve bu listede kardeşinin ismini gördü. Tabii bayağı bir şaşırdı. Polisimiz tüm bu maceraları yaşarken bizim oyuncu takım ise yatakhanede yeni oyunların bekleyişindeydiler. Ardından da hepsini yeni oyun için götürdüler. Herkese ikişerli gruplar olmasını söylediler. Yeni oyunu oynayabilmek adına. Bizimkiler kendi takımlarının içinde ikişerli gruba ayrıldı. Diğer herkes de bunu yaptı. Bir tane cazgır bir kadın vardı. Onu kimse takımına almadığı için tek başına kaldı ve takımsız kaldığı için büyük olasılıkla eğlendi. Sonrasında da oyunun ne olduğunu gördük. Herkes takım arkadaşına karşı misket oyunu oynayacaktı. Herkesin 10 adet misketi vardı. Misketlerin hepsini kim kazanırsa o galip gelecek ve diğer kişiye elveda edecektik. Ama takımlarımız hep kendi sevdikleri insanlarla takım olduğu için bu oyun çok zorlu olacaktı. Çünkü rakipleri sevdikleri insanlardı. Kazanmaları onların hayatını almaları demekti. Bu bölüm beni en çok zorlayan bölümlerden biri oldu. Duygusal açıdan kendimi zor tuttum ağlamamak için. Neyse sonrasında da oyunlar başladı. Mahallesinin gururu eleman o Pakistanlı çocukla oynuyordu. Ama misketlerinin tamamını neredeyse kaybedince işi çakallığa vurdu ve çocukcağızı manipüle edip tüm misketlerini gizli bir şekilde ondan yürüttü. Nihayetinde Pakistanlı'ya elveda dedik. Tabii gurur abidesi de bu duruma üzüldü ama yapacak bir şey yoktu. Ana karakterimiz ise yaşlı ihtiyarla oynuyordu ve bu dede Alzheimer olduğu için oyunda biraz zorlanıyorlardı. Ama nihayetinde dedemizin unutkanlığı bizimkinin işine yaradı. Çünkü oyunda sürekli kaybediyordu ve dedenin onun söylediği şeyleri sürekli unuttuğunu anlayınca kendi lehine cevaplar vermeye başladı ve dedeyi kandırarak tüm misketlerini ondan aldı. Tabii bunu yaparken fazlaca ağlamaklı geçti. Çünkü bu arkadaş bölümler boyunca bu dedeye çok iyi davrandı. Hep saygılıydı. Harbiden de iyi bir adamdı. Ama dedemizin son bir taşı kalmıştı ve son bir oyun karşılığında tüm her şeyimizi koyalım dedi. Ama bu adil değil, benim bir sürü misketim var, senin tek dedi. Ama dedeciğimizin verdiği cevap bizimkini şaşırttı. Senin beni kandırman adil miydi peki dedi. Yani dedenin unutkan falan olduğu yoktu. Her şeyin farkındaymış. Neyse bizim arkadaşın yüzü biraz kızardı ve ağlamaya başladı. Dede son misketini bizim arkadaşa verdi ve onu kurtardı. Böylelikle dedemizi de uğurladık. Kuzey Kore'den gelen bir kız vardı biliyorsunuz. O da kendine tatlı mı tatlı bir takım arkadaşı bulmuştu. Sadece tek bir oyunla kazananı belirlemek istediler. Bu iş daha fazla uzun sürüp duygusallık uzamasın diye. Ama diğer tatlı kızcağızın oyunda bilerek yenilmesiyle Koreli hatun kazandı ve oradaki hikayede fazlaca duygusal bir şekilde sonlandı. Bir tane de serseri vardı, o da kazandı. Ve bu oyunda ana karakterlerimizin kazanması ama bir yandan da kaybetmesiyle bitti. Ardından yatakhanelerine gittiler. Takım bulamadığı için elendi sandığımız cazgır kadını da meğerse yatakhaneye götürmüşler ve hiçbir şey yapmamışlar. Sonuçta sırf takım bulamadı diye elenmesi adaletsizlik olurdu. Neyse oyuncular diğer oyunu beklerken sonraki sahnede oyunun yöneticisi bizlere gösterildi. Telefonla konuşuyordu ve özel misafirlerin geleceğinden bahsediyordu.
Ve adamlarına içerideki kaçak misafiri yakalamalarını söylüyordu. Ama bu sırada odasına o kaçağın geldiğini anladı ve biraz ortalığı kolaçan etti. Tam burun buruna gelecekleri sahnede yöneticiyi birisi aradı ve görev onu çağırdı. Polisimiz böylelikle kıl payı yırttı. Yöneticiyi aramalarının sebebi ise kıyıya vuran hayatını kaybetmiş biriydi. Yönetici gittiğinde bu elemanın üstünde bir polis rozeti buldular. Tabii kimlikte bizim polisin tüm bilgileri vardı ve yönetici de içeri sızan kişiyi kısmen anlamış oldu. O kıyıya vuran eleman unutmuşsunuzdur belki. Polis tekneye bindiğinde ve ilk kılık değiştirdiği sırada bir elemanı denize atmıştı. İşte bu arkadaş o arkadaştı. Sonraki sahnelerde özel misafir denilen bu elemanlar geldi. Pırıltılı maskeleriyle artist artist takılıyorlardı. Harbiden mühim elemanlardı büyük ihtimal. Yönetici onları karşıladı. Ardından da yeni oyunu izlemeleri için onları bir odaya getirdi. Bu sırada polisimiz de iş başındaydı. Bu sefer yine kılık değiştirdi ve o özel konukların olduğu odada hizmetçilerden birinin kılığına girdi. Ama özel konuklardan biri olan sapık bir ihtiyar bizimkine biraz yürümeye başladı. Tabii bu sırada polisimiz de biraz zorlu anlar yaşadı. Ama bu sırada yeni oyun başladı. Bütün oyuncular oyunun başına getirildi. Yeni oyunda camdan bir köprü kurulmuştu ve doğru cam basamağa basıp karşıya varmaları gerekiyordu oyuncuların. Yanlış basamağa basanlar yeri boylayacaktı ve eğlenecekti. Tabii bu korkutucu oyun başladı ve insanlar patır patır döküldü. Nihayetinde o gıcık serseri de o cadalos kadına yaptığı ihanetlik yüzünden kadının intikamıyla birlikte hakkı rahmetine kavuştu ve ona da böylelikle elveda ettik. Mahallesinin çakma gururu, Kuzey Kore'den gelen göçmen kız ve bizim hayırsız evlat bu oyunu zorlu olsa da geçmeyi başardılar. Ama oyun bittikten sonra görevliler tüm o cam basamakları patlattı ve ortaya yayılan camlar bizimkileri fazlaca yaraladı. Özellikle de bu kızcağızı. Bu sırada polis ise oyunculardan bile daha kötü deneyimler yaşıyordu. Çünkü o sapık ihtiyar polisi odaya götürdü ve sıkıntılı işlere kalkıştı. Ama polisimiz çekti silahını, dayadı anına. Senin ananı ağlatırım. Çabuk bu oyun hakkında bildiğin her şeyi şimdi bu kameraya anlat dedi ve her şeyi kamera kaydı altına aldı. Ardından da bu dangalak ihtiyarı bayılttı ve kaçtı gitti. Dalış tüplerini çaldı ve adadan kaçmaya çalıştı. Ama yönetici ve adamları onun peşine düştü ve zorlu anlar yaşadı. Sonrasında bu oyunların oynandığı adaya çıktı. Tabii yönetici ve adamları peşindeydi. Telefonu sinyal çeksin diye biraz yüksek bir yere çıktı ve polisimiz komiserini aradı. Ama komiseri onun anlattıklarından çok bir haftadır neden işe gelmiyorsun diye söylenmekten adamın ne dediğini anlamadı bile. Bu sırada yönetici ve adamları onu buldu. Biraz kovalamacanın ardındansa uçurumun kıyısında polisimizi kıstırdı. Yönetici onun hayatta kalmasını istiyor gibiydi. Ama polisin üstüne gidince polis silahını çekti ve yöneticiyi omzundan vurdu. Ama yine de polise zarar vermediler ve yönetici maskesini çıkardı. Bunun ardından da polisimiz şok oldu. Çünkü yönetici aslında polisimizin aradığı kardeşiydi. Ama polisin kardeşi silahını çekti ve polisi omzundan vurdu. Böylelikle adalet gücümüz denizin dibini boyladı. Ama yüksekle muhtemel hayatını kaybetmedi polis bence. Yönetici sırf diğer adamlar arasındaki ilişkiyi tam anlamasın diye onu hayati olmayan bir yerden vurdu ve böylelikle durumu gizledi bence. Neyse sonrasında sahne bizimkilere geçti. Finale kalan 3 kişi vardı. Hayırsız çocuk, mahallenin gururu ve kuzeyli kız. Finale kaldıkları için son oyundan önce bizimkilere güzel bir ziyafet ikram ettiler. Yemeğin sonunda her birine birer bıçak verdiler ve yatakhaneye gönderdiler. Ama kuzeyli kızcağızımız zorlu dakikalar geçiriyordu. Çünkü demiştim o cam oyunundayken Yaralanmıştı ve yarası büyüktü. Yani muhtemelen kan kaybından hayatını kaybedecekti. Ama bizim yufka yürekli arkadaşımız onun yanına geldi ve aralarında harbiden çok duygusal konuşmalar geçti. İlişki mahiyetinde demiyorum. Kız sonuçta hayatını kaybedecekti ve bir kardeşi vardı. Bizim elemana şöyle söyledi. Eğer buradan birimiz çıkarsa diğerinin ailesine sahip çıkacak dedi. Ve bizimki de söz verdirdi. Ama bizim arkadaş yok böyle şey olmaz. İkimiz de birlikte buradan sağ çıkacağız dedi ve görevlilerden yardım istemek için kapıya gitti. Ama arkasına dönüp baktığında çocukluk arkadaşının bu masum kızcağızın canını aldığını gördü. Harbiden fazlaca trajik bir sahneydi. Tabii bunu görünce delilendi ama görevliler ikisini de zapt etti. Sonra da zaten kuzeyli kız mezara, bizimkiler de son oyuna vardı. Oynayacakları son oyun dizinin ilk bölümünün ilk sahnesinde bizlere gösterilen çocukların oynadığı Squid Game oyunuydu. Bizim yufka yürekli eleman çocukluk arkadaşına fazlaca kızgındı. Öfkeyle dolup taşıyordu. Oyunu oynamak için alana çıktılar ama oyunu oynamaktan çok birbirleriyle kapıştılar. Tabii sonunda kan gövdeye götürdü. Mahallenin gururu bizimkini yenecek gibi görünürken son anda işler değişti ve bizim arkadaş arkadaşını indiriverdi. Ama onun hayatını almayı reddetti. Sadece onu yere serdi. Ama bu vatandaş yenilgiyle eve dönmektense burada hayatını feda etmeye yeğliyordu ve bu yüzden kendi bıçağıyla hayatına son verdi. Tabii bizimki kahroldu ama kazanan da o oldu. Sonra da elini kolunu bağladılar ve sonra da bizim elemanı şehirde bir köşeye fırlattılar. Ayıldığında ağzından bir kart çıktı. Sonra da kartla bankamatiğe gitti ve vaat edilen paranın tümünün onun hesabında olduğunu gördü. Artık ultra zengin biriydi ama ne pahasına. Bitik bir halde annesini görmek için evine gitti. Ama annesini evde hayatını kaybetmiş bir şekilde buldu. Bunun ardından ise direkt tam bir yıl sonrasına gittik. Bizim arkadaş bankadaki paranın neredeyse hiçbirine dokunmamıştı ve resmen sefil bir hayat yaşıyordu. Hatta parasının olduğu bankanın görevlileri bizimkini özel bir davete çağırdı. Yüksek bir meblağ parası olduğu için paranızı şöyle değerlendirelim, böyle değerlendirelim gibisinden konuşuyorlardı işte. Ama bizimki nihayetinde ayağa kalktı ve banka görevlisinden küçük bir meblağ borç isteyip uzadı gitti. Sonra da aldığı bir içkiyle sahilde kendi başına oturmaya başladı. Ama çiçekçi bir hatun bizim elemanın yanına geldi ve Allah rızası için çiçeklerimden bir tane satın al dedi. Elemanımız da hemen çiçeği aldı ve parasını verdi. Ama çiçeğin üstünde bir kart buldu ve bu kart Squid Game'e aitti. Üstündeki notta şu saatte şurada falan ol gibisinden bir şey yazıyordu. Nihayetinde adrese gitti ve karşılaştığı kişi oyunda yan yana oynadığı o ihtiyar dede oldu. Tabi bizimki fazlaca şaşırdı ve tüm olanları öğrendi. Bu dede meğerse bu oyunun kurucularından biriymiş ve sırf zenginler hayattan daha fazla zevk alsın gibisinden kurulmuş bir oyundu. Tabi tüm bu saçmalıkları duyunca bizimki daha da fazla sinirlendi ama gece saat tam 12 olduğunda dede bu konuşma sırasında hayatını kaybetti. Ardından bizimki çekti gitti. Ama sonra kendine biraz çeki düzen vermeye karar verdi. Biraz saçını başını düzeltti ve sonra da söz verdiği şeyi yapmaya gitti. Kuzeyli kızın bir kardeşi vardı ve bizimkine son nefeslerinde kardeşine sahip çıkması için söz verdirmişti. İşte bu çocuğun olduğu yurda gitti, onu aldı ve çocuğu çocukluk arkadaşı olan o mahallenin gururu elemanın annesine emanet etti. Bir bavul parayla birlikte hem de. Ardından da ayrıntıları açıklamadan çekti gitti zaten. Kadın parayı görünce şok oldu ama sonra da ne oldu zaten bizlere de gösterilmedi. Sonraki sahnelerde ise Amerika'daki kızını görmek için havalimanına gidiyordu metroda. Ama bu sırada metroda onu bu olaylarla ilk defa tanıştıran elemanı gördü.
Hani hatırlıyorsunuz metroda bir oyun falan oynamıştı, biraz tokatlanmıştı falan. İşte aynı şeyi bu arkadaşın başkalarına daha uyguladığını gördü. Onları durdurmak için yanlarına gitti ama pek yetişemedi. Kartı alan elemanın elinden kartı aldı. Yapma etme çocuğum dedi, hayatını kaybedersin dedi ve oradan uzaklaştı. Sonra da karttaki numarayı kendi aradı. Sizin dedi ananızı ağlatacağım. Daha milleti mi topluyorsunuz? Yetmedi mi o kadar insanın günahına girdiniz dedi ve hepinizi indirmek için geliyorum dedi. Ardından da uçağa binmekten vazgeçti ve bu oyunun kurucularını herhalde indirmek için geri döndü ve o sahneyle birlikte de Squid Game'in 1. sezonu son buldu. Neyse, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. İkinci sezonun gelmesini istiyorsanız yorumlarda gelsin veya gelmesin diye yazın. Ve sadece 2 saniyenizi ayırıp video like atarsanız ve kanala abone değilseniz de abone olursanız fevkalade olur. Abone ol butonunun yanındaki zil işaretinden bildirimleri açmayı da sakın ihmal etmeyin. Şimdiden teşekkürler. Artık lafı daha fazla uzatmayacağım. Bir dahaki içeriklere görüşmek üzere. Hoşçakalın.